Bu tasarımların bütünün dili lisanı var. Konuşuyorlar. Ben onlarla, onlar benimle dertleşiyor. Ama sizin kör gözünüz açılmadı ki gönül gözünüz açılsın. Hak ve hakikati göresiniz. Şimdi zahirde göstereceğim Cenab-ı Allah'ın emriyle. Cenab-ı Allah insanoğlunu nur ilahisiyle yaratmıştır. İnsanın gönlü bir kainattır. Gönlü bir kainattır. Cenab-ı Allah in- sırlarını yeryüzünde ne yazacak bir kalem ne de bir kitap bulabilirsiniz. Ama insanın gönlündedir. Devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler doğrultusunda. Sahabe-i kiram dahi adaletli bir şekilde hükmetmişlerdir. Bunun dili lisanı var. Anlatayım. Şu zeytin dallarına bakın, bir noktada bütünleşiyor ateş. Burada da bütünleşiyor ateş. Anlamı bu ay yıldız, bu da Bismillahirrahmanirrahim. Bunun bir anlamı var. Turkuazı arkası. Dünya genelinde bitmesi gereken bir zulüm, bir savaş vardı. Dünya genelinde bütün cepheler teslim edildi ve bu cephe teslim edilmedi Türkiye'de. Şimdi bu bayrak hakikati gösterecek size. Dikkatli bakın. Bakın normal, net olarak görün. Biraz sonra size göstereceğim. Söylediklerimi bu bayrak doğrulayacak. Örneğin telefondan fazla anlamıyorsam da ulaştırabildiğim kadar. Ve mal, mülk, makam, mevki uğruna bu savaşın bitmesini istemediler. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmeye kast ettiler. Tarikat ve cemaat aracılığıyla vatansever kardeşlerimizin, can dostlarımızın avına çıktılar yamyam gibi. Ne yazık ki sizi kullandılar şuculuk buculuk adı altında. Kimse bunları inkar edemez. Herkesin bildiği ama odak noktaya ulaşamadığından dolayı bir bilmeceyi çözememek gibi bir şey.
Bayrakla dertleşen,
Şimdi seyredin. O vatanseverler katledildikçe
toprakla can verip devleşen,
arş-ı âlâ titriyordu ha. Bu ülkeyi koruyan olağan dışı bir güç vardı. Ve bakın kızıl kana bulanıyor. Ey zalim oğlu zalimler! Yıllarca susmamın nedeni buydu.
Bayrak inmez diye, şehit ölmez
Bakın.
Bu ülkeyi koruyan olağan dışı bir güç vardı. Dış güçler, biz dünyaya karşı savaşırız ama bu ülkeye karşı savaşamayız. Bu ülkede olağan dışı gücü oluşturan inançlı vatansever kişiler. Onların katliamı gerekiyordu ki bu ülkenin yok olabilmesi için. Bakın, inanmıyorsanız bakın. Bu hakikati gösteren ne biliyor musunuz? Vatan sevgisi gösteriyor. Nasıl gösteriyor? Onu da anlatayım. Bana otuz tane rapor verdiklerine ne bakıyorsunuz? Bakın. Birdenbire kızıl kana bulanıyor. Yamyam gibi vatanseverlerin avına çıktılar. Bunu ben yaptım. Vatan sevgisi ateş. Yüklenirsen, yani sevmek, o doğrultuda mücadele vermek yeşil. Cenab-ı Allah'ın rahmetidir. O esnada yolunu görürsün aydınlık, üç hilalin gölgesinde ve o ülke turkuazına döner, maviye. Yani Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle inançlı, inançsız, kimin fikri düşüncesi ne olursa o ülke üzerinde huzurlu bir şekilde yaşanılır ve o ülke dünyanın en zengin ülkesi olur. Bu tasarım ve bunun yansımasıyla bunların vahşeti ortaya çıkıyor. Yarın ne hikmettir, ressamlar bile dünyalık olarak bir iki çizgi çiziyor. Boya parası bulamıyor. Menfaatlarından sonra tasarımları, resimleri dünyanın parasını buluyor. İnanın bir gün hakikat ortaya çıkarsa buna dünyanın her yerinden gelip sadece bu bayrağın tasarımına dünyanın parasını verirler. Çünkü dili lisanı var.
Bana bir kucak
Dili lisanı var.
birkaç damla gözyaşı, birkaç damla
Ama bugün ne yazık ki şucular bucular bu tasarımları bitirmeme izin vermiyor. Çünkü niye? Halk hakikati görecek, bütünleşecek, oyuna gelmeyecek. Şuculuk buculuk kalkacak. Bakın, hızlandırdım.
Şehitler ölmez, ölmez, ölü
Bu da insanın kalbinin atışı.
ölü demeyin aman. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü
Görüyor musunuz o kızıl kanı?
aman,
O bilerek yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını yaptılar. Arş-ı âlâ titredi. En son onların anısına bir yer yapacağım. Sakın buraya el vurmayın. Bunların ahı sizi ve dünyayı yok eder dedim. Alanya'da son senaryoyu da oynadılar. Hala devlet millet oynuyor. Vatansever olduğunu söyleyenler hala uykudasınız. Ne gibi bir narkoz verdiler size? Tek başımayım. Bu tasarımları yapmaya, bitirmeye çalıştığımda ölümüme neden olacak. Bıraktığım takdirde şehitlerimizin ahı sizi yok edecek. Arada kaldım.
Ölüm bir cami avlusunda, bir cami avlusunda.
Alanya'daki yeri darmadağın ettiler. otuz yaş yaşlandım. Herkes bilerek yapıyor.
Şehit kanına doydu, şehit kanına doydu.
Bakın yaklaştırayım. Keşke param, imkanım olsaydı sizin gibi bunu böyle net olarak gösterebilseydim.
Duvarlar soğuk beton, duvarlar soğuk.
Normal bir telefonla göstermeye çalışıyorum.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman.
Bunu da ben yaptım.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman.
Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun vahşice girdaba çekip katliamlarının nedeni de bu bin dokuz yüz doksan üçte gizlenen sırdı. Ve yarın her şey kontrolünü kaybedecek. Hepsinin pisliği fışkıracak. Keşke son yere el vurmasaydık da Nemrut Firavunlar gibi saltanatımızı biraz daha fazla sürdürebilseydik diyeceksiniz. E civcivler kümese dönecek ama bu sefer civ- kümeste yem yok, yem yok, yem yok. Yediniz bitirdiniz. Kendinizle birlikte bu asırdaki Müslümanların haklarını, ileri asırdaki Müslümanların haklarını ve gayrimüslimlerin haklarını yiyip bitirdiniz.
Hasretlerde düzülmüş, hasretlerde düzülmüş şehadetin özlemi, şehadetin özlemi.
Keşke böyle Cenab-ı Allah'ın emriyle böyle güzel bir kameram olsaydı da benim gözlerimin gördüğü,
Bekler yüreğim şimdi, bekler yüreğim şimdi, kahpe vuran bir mermi, kahpe vuran bir mermi.
bakın vatan sevgisinin ne olduğunu anlatıyor. Bu yaratıklar o vatanseverlerin katliamını yaptığında kainat kızıl kana bulandı ha.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman.
Görüyor musunuz?
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman.
Kızıl kanı görüyor musunuz? Şimdi onların ahı sizi yok edecek. Bu kafirler, münafıklar, din düşmanları, vatan hainleri bunların dilinin, lisanının olduğunu biliyorlar.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez.
Biliyorlar. O yüzden her şeyi engelliyorlar.
Bir kucak söz senin için.